Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yapacağımız yemek Urfa'ya ait bir yemek, Urfa usulü kazan kebabı. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 250 gram ya dana ya koyun fark etmez kıyma, köfte harcına katacağımız bir tane kapya biber, biraz maydanoz, pul biber, salça, tuz. Küçük bir kuru soğan, hepsi minik küp küp doğranmış. Tencerenin altına döşemek için 5-6 tane domatesi küp küp doğradık. Bu yemeğin şöyle bir avantajı var. Kişi başına patlıcan sayısı belirliyoruz. Her birine bir tane yeterli geliyor. Köftesi için ve tencereye konulmak için bir çay bardağı da sıvı yağ yeterli olacak. Şimdi harcımızdan önce patlıcanlarımızı kesmeyle başlıyoruz. Evet, tahtamızı hazırladık. Patlıcanlarımızın uçlarını temiz kesip yan kesikler atıyoruz. Tam kesmiyoruz. Patlıcan bütün halde kalmalı. Yan kesiklerle patlıcanın boyuna kadar istediğiniz sıklıkta kesebilirsiniz. Aralıklarla yan kesiklerimizi patlıcanlarımıza devam ediyoruz böyle. Patlıcanlar birbirinden ayrılmayacak şekilde en altına inmeden. Dörder kesik yeterli oldu. Patlıcanlarımız hazır. Şimdi köfte harcımızı hazırlıyoruz. Kapya biber, biber salçası, domates salçası, pul biber, 2-3 dal maydanoz. Karıştırma kabımıza aldık. Minik minik doğranmış bir küçük kuru soğan, 250 gram kadar kıymamız, yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı ekleyip köftemizi yoğuruyoruz. İçine kattığımız tuz yemek için yeterli değil. Bu sadece köftesi için olan. Ayrıca tencereyi ateşe koymadan önce üzerine suyu, tuzunu ve yağını dökeceğiz.
Köfte harcımız hazır. Kenara alalım. Patlıcanlarımızı doldurmaya başlayalım. Doğramış olduğumuz domateslerimizi tencerenin dibine alıyoruz. İlk önce ortamı kendimize göre düzeltelim. Patlıcan sayısı kadar domates yeterli. O da kişi başı bir tane. Tencerenin altına domateslerimizi döşedik. Şimdi köftelerimizi patlıcanın arasına sıkıştırmaya başlıyoruz. Kestiğimiz kesiye dikkat ediyoruz. Patlıcanın birbirinden ayrılmaması lazım. Doldurabildiğimiz kadar arasına kıyma harcımızı dolduruyoruz. Şöyle gösterelim size. Bütün patlıcanlar için aynı işlemi yapıp tenceremize dizeceğiz. Bunu dileyen altına biraz patates de döşeyebilir. O haliyle de yapan var. O da güzel oluyor. Servisi de şık bir şekilde oluyor. Yanına pilavla, salatayla, çorbayla çok güzel bir akşam yemeği. Kesiklerimize dikkat ediyoruz. Araları sıkıştırıyoruz. Sırasıyla bütün patlıcanlarımıza bunu yaptıktan sonra son halini de gene sizinle paylaşacağım. Üzerine hazırlayacağımız sosunu da göstereceğim. Şimdilik doldurma işlemine devam ediyorum. Patlıcanlarımızın hepsini doldurduk. Şimdi üzerinin sosunu hazırlıyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar domates salçası, bir tatlı kaşığı kadar tuz, yarım su bardağı su. Salçayı suda çözündürüyoruz. Yemeğimizin üstüne gezdiriyoruz.
Yarım çay bardağı sıvı yağımızı kenara ayırmıştık. Onu da üzerine döküyoruz. Üzerine bir ağırlık kapatmak gerekiyor. Normalde dolma taşı koymak daha iyi, daha ağır olur ama benim dolma taşım bu tencereye büyük geldiği için tabakla kapattık. Şimdi bu tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte patlıcanlar yumuşayıncaya kadar 45-50 dakika kadar pişirmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz pişti. Pişerken son halinde tabağı üstünden kaldırdım. Şimdi servisini göstereceğim size. Patlıcanları dağıtmadan 2 kaşık yardımıyla tabağımıza almaya çalışacağız. Alttaki sostan da biraz tabağımıza ekliyoruz. Yemeğimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.